Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle 100 tam tamına 108 abone olduk. Yeah. Bu 108 aboneye çok teşekkür ediyorum. Bir anda böyle bir patlama gibi geldik. Yani bilmiyorum. Öyle bir şey oldu ki yani. Girelim kanalımıza. Öyle bir şey oldu ki bir anda gördüğünüz gibi şurada 108 abone. Bir anda böyle bir patlama gibi bir şey geldi yani. Şu videodan sonra oldu. Hangisi? Şu. Intro çekilişi de zaten bir şey yaramadı. Kimse katılıyorum falan filan yazmadı. Boş verin onu. Bu arada 100 abone özel intro yaptık. Bu videonun ortası ya, bu videoda introyu görebilirsiniz. Şu videodan sonra 48, 27, 30, bu 3 zaten 4 saat önce koydum. Arkadaşlar bakın 30, 27 daha kaç ediyor? 57. 57, 48 daha. Durun bir. Saymam lazım. 57, 48 daha. 57, 48 daha kaç ediyor lan? Evet arkadaşlar, 57, 48 daha. Dur lan, unuttum. Bak şimdi. 116 ediyor. 116 ya da 106 ediyor. 116 ediyor ve bu videolar varken de zaten kaç aboneydik? 20-25 aboneydik arkadaşlar. Bu videolardan sonra bir baktım kanalımızın abone sayısı 108. 919 görüntülenme ve 108 abone. Ben öyle bir sevindim, bir sevindim. Arkadaşlar bu abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Yani ne desem sizden faydalı. Beni sevdiğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz, seviliyorsunuz ve seviliyorsunuz.